Olay on iki Ocağı on üç Ocağa bağlayan gece saat sıfır sıfır otuz beşte gerçekleşti. Zeliha Akbulut'a ait Eski Bağlar Mahallesi Kumlubel Sokak'ta park halinde bulunan yirmi altı A E L iki yüz otuz beş plakalı üç tekerlekli motosiklet, kimliği henüz belli olmayan bir şahıs tarafından çalındı. Sabah saatlerinde motosikletini yerinde göremeyen Akbulut, polis ekiplerine olayı ihbar etti. Yaşanan hırsızlık anları sokakta bulunan güvenlik kameraları tarafından kaydedildi. Evini geçindirebilmek için bina temizliğinin yanı sıra hurda topladığını belirten Zeliha Akbulut, ayrıca patronun kendisine geri ödemek kaydıyla bu motosikleti almasında yardımcı olduğunu aktardı.
Bana bu motoru patronum aldı. Ortak aldık motoru. Belli bir bölümü ben verdim. Ee, yarısından fazlasını da patronum aldı. Ama ödemek şartıyla. Ee, motoru ben kendim kullanmıyordum. Çünkü kolum rahatsız olduğu için, ayaktan freni olmadığı için motor burada park ediyordum. Çünkü depom burada, yani kameralar var diye, burası emniyetli diye arkadaş buraya koymuş motoru. Gitti. Çalındı motor. Yok. Sabah bir geldim, motor yerinde yok.
Yaşadığı talihsiz olay nedeniyle gözyaşlarını tutamayan Akbulut, motosikletini çalan hırsızlara seslendi.
Motorumu kim aldıysa lütfen Allah rızası için getirsin. Ben çok zor şartlarda para, para kazanıyorum. Lütfen yani. İstiyorum motorumu geri. Motorumu bana geri versinler. Benim onu ödeyebilecek durumum yok. Motorum olmazsa ben onun parasını ödeyemem. Lütfen Allah rızası için motorumu geri getirsinler bana. <laughs> Beni zor durumda bıraktılar. Ben üç gündür uyku uyumuyorum. <laughs> Sırtımda yaralar çıktı. Yazık değil mi bana? Ben çöpten para topluyorum. Çöpten, çöpten kazanıyorum paramı. Yazık değil mi? <laughs> İnsansa Allah rızası için getirsinler motorumu. Davacı olacağım. Motorumu bana geri getirsinler. <laughs> Ben onu zor şartlarda para kazanıyorum ben. <laughs> Zor imkanlarda soğukta çalışıyorum. Ellerime bak. Her yerim yara bere içinde. Üzüntüden üç gündür uyku uyumuyorum ben. Allah rızası için motorumu bana geri getirsinler lütfen.